Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Hangi akıntı çıkar maceraya, haydi durma zıpla. Biba çupa, tuti babu alesta, tüm yüzgeçler işte burada. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler. Maceracı yüzgeçler, maceracı yüzgeçler, macera düşkünüdür bu sevimli yüzgeçler.
Bosfori Festivali. Katavaşa dönemi bizim sular çok hareketlidir. Balıklar hem göç derdindedir hem de festival. Boğazdan geçerken tüm balıklar mutlaka Bosfori Festivali'ne uğrar. Bu sene festivale Babu ve Tuti ile birlikte ben de katıldım. Ben bir hikaye standı açtım. Açık olmam gerekirse hikayelerim pek ilgi görmüyor. Ama Babu'nun standı çok ilgi görüyor. Herkes onun icatlarını büyük bir merakla izliyor. Tuti de küçük bir sahnede Taka Hamsi'nin de yardımıyla yeteneklerini göstermeye çalışıyor.
Uy. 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 Geçtim işte. Uy. Ha yine geçtim halkadan.
Tuti'nin gösterisini kaçırmak istemiyorum. Benim çıkmam lazım. Hop.
Hızlandım. Uy. Uy.
Ah, peruğum, peruğum gitti.
Neler oluyor? Kaçın!
Bu da ne?
Aa, dondurmam!
Ay! Geri dönüyor.
Bize geliyor, kaçın!
Yakaladım.
İzlediğim en kötü gösteriydi.
Böyle festival mi olur?
Ben dönme dolaba bineceğim.
Çok sıkıcı.
Kimse benim gösterimi beğenmiyor.
Üzülme Tuti. Bir dahaki sefere daha iyi bir gösteri yaparsın.
Babu, Babu!
Ha?
Babu'nun icatlarına bayılıyorum.
Oy.
O.
Ha?
Keşke benim de Babu gibi yeteneklerim olsaydı.
Üzülme Tuti. Benim de her yazdığım hikaye beğenilmiyor. Her zaman başarılı olamayız ki.
Hı hı.
Uy. Bu aynı benim da.
Evet Taka Hamsi, senin resmini çiziyorum. Canım sıkıldığında resim yapmayı çok seviyorum.
Buldum.
Hı?
Tuti, senin ne yapacağını buldum.
Neymiş?
Tüm Bosfori balıklarının resmini çizeceksin. Eminim bunu herkes çok sevecektir.
Bu harika bir fikir. Yapabilir miyim ki? Yani o kadar iyi çiziyor muyum?
Sen çok iyi bir ressamsın da.
İyi ama benim tüm Bosfori balıklarını çizecek kadar boyam yok. Resim kağıdım da yok.
<laughs> Sen orasını bana bırak.
Hadi uşağım.
Yazıyor, yazıyor. Genç balık Tuti'nin çizdiği resimleri yazıyor. Affedersiniz, kırtasiye neredeydi acaba?
Hemen şu yan binada.
Teşekkür ederim. Hop,
Kesin olmuyor. Bize daha sıcak, gerçekten şaşırdığını belli edecek bir oyuncu gerekiyor. Meyve suyunu görünce gerçekten heyecanlandığını görmeliyiz.
Affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Sıradaki balığı alalım.
Sıran geldi. Geç bakalım şöyle.
Ha?
Ben aslında...
Evet, ışık hazır olsun. Aksiyon!
Ben...
Harika şaşırıyor. Daha önce hiç bu kadar güzel şaşıran bir balık görmemiştim. İşte aradığımız oyuncu bu.
Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak. Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterlerim asılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak.
Bana ne zaman sıra gelecek?
Resmini odama asacağım.
Biba nerede kaldı? Boyalarım ve kağıtlarım bitmek üzere.
Boyam bitti.
Uy, ne yapacağız şimdi?
Ne zaman biter resmim?
Bitmek üzere Sayın Tropi.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Bakayım şu resme nasıl olmuş? Bu da ne demek oluyor? Saçlarımı çizmemişsin.
<gasps> Saçlarını çizmemiş.
Nasıl olur? Sizlere bir açıklama yapmam gerekiyor. Boyalarım bitti.
Ha?
Resim kağıdım da çok az. Ama biraz beklerseniz arkadaşım Biba birazdan hem boya hem de kağıt getirecek.
Kaç saattir bekliyoruz.
Ama bu kadar da olmaz ki.
Birazdan sizleri Bosfori dünyasının genç yeteneğiyle tanıştıracağım.
Ha? Neler oluyor?
İşte huzurlarınızda Biba!
Uy, bu bizim Biba.
Ha? Nasıl olur?
Ha?
<laughs>
Biba, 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 Biba.
Ben.
Tuti, başıma gelenlere inanamayacaksın. Sana boya almak için Hamsi Meydanı'na gitmiştim.
Saatlerdir seni bekliyorum.
Aa,
Her şey çok iyi gidiyordu. Tropi bile gelmişti resim yaptırmak için.
Tropi mi? Bu harika.
Yazıyor, yazıyor.
Aa,
Tropi'nin çizilmiş en kötü resmini yazıyor.
Her şeyi berbat ettim. Artık kimse gelmez bana resim çizdirmeye.
Tuti, seni haber etmişler da. Uy, sen de ünlü oldun sonunda uşağım.
Sırası değil Taka Hamsi.
Şaka yapmak istemiştim da.
ay, bunu telafi etmeliyim. Tuti'nin gönlünü almalıyım. Buldum. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum.
Ha?
Yazıyor, yazıyor. Biba'nın resim gösterisini yazıyor.
Resim gösterisi mi? Gazeteye bakabilir miyim? Biba bana bunu nasıl yaparsın? Bu benim işimdi.
Resim gösterisine hoş geldiniz.
Biba, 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 Biba,
<laughs> Bugün size öncelikle bu resim gösterisinin hikayesini anlatacağım.
Ama biz gösteri izlemeye gelmiştik.
Nasıl yani hikaye mi?
Buraya hikaye dinlemeye gelmedik. Sakin olun lütfen. Hikayemin sonunu hepinizin beğeneceğini umuyorum. Bu hikaye yakın dostum Tuti ile ilgili.
Ha?
Çok küçük yaşlarda başladı dostluğumuz Tuti ile. Onunla oynadığım oyunlar gerçekten çok eğlenceliydi. Ne zaman başım derde girse beni kurtarmak için hep yanımda oldu. Ama ben bir hata yaptım. Tuti'nin bana ihtiyacı olduğu anda onun yanında olamadım.
Sıkıcı bir hikaye.
Sevmedim.
Değiştir.
Sevgili balıklar, neden biraz sabırlı olmuyorsunuz? Bakalım ne çıkacak hikayenin sonunda. Ben çok merak ediyorum. Sessiz olursanız dinlemek istiyorum.
İyi, sustum.
Dinleyelim. Bakalım ne olacak?
Vaktinizi aldığım için özür dilerim. Tuti'nin resim çizmesi için boya ve kağıt almaya giderken yanlışlıkla bir reklam ajansına girdim ve bir anda reklam yıldızı oldum. Sonra da Tuti'nin gösterisini unuttum.
Yazık. Bu olmadı.
Biliyorum, hata yaptım. Ama bugün hatamı telafi etmek istiyorum. Tuti'nin resimleri için gerekli olan her şeyi hazırladım. İşte karşınızda Tuti'nin resim gösterisi.
Ha? Tuti'nin resim gösterisi mi?
Tuti'nin resim gösterisi mi?
Evet Tuti, resimlerini çizmen için seni sahneye davet ediyoruz.
Uhuhu! Harika! <laughs>
Benim resmim yarım kalmıştı. Önce onu tamamlamalı.
Bayanlar, baylar, neşeli balıklar. Biliyorum beklemeyi sevmiyorsunuz ama sabırla beklerseniz hepinizin resmini çizeceğim.
Yaşasın!
Benim de. İşte resminiz.
Ah, bu harika.
Tuti, Tuti. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Barıştık mı? Hiç küsmedim ki. Ben sadece biraz alınmıştım.
Tuti, uy, beni bir de halkaların içinden geçerken çiz de. Bosfori Festivali hatırası olarak saklamak istiyorum.
Peki taka hamsi.
Operadaki balık. Her yıl Katavaşo döneminde ünlü bir opera sularımıza gelir. Ve sadece bir günlüğüne gösteri yaparlar. İşte bugün o özel günlerden biri. Ben ve arkadaşlarım biletlerimizi çoktan aldık. Şimdi gitmem gerekiyor. Dünyanın en güzel operasını kaçırmamalıyım. Ah, biletim. Az kalsın unutuyordum.
Yazıyor, yazıyor. Operadaki balığı yazıyor. Yılın ilk ve son operasını yazıyor.
Çok heyecanlıyım, bir an önce girsek.
Patlamış mısır.
Sahnemizin kapısı açılmıştır. Lütfen herkes yerini alsın.
Tiyatro kemerleri. Bunları takarken çok heyecanlanıyorum.
Ben de heyecanlanıyorum. Sanki uçuşa geçecekmişiz gibi hissediyorum.
Affedersiniz. Patlamış mısırınızdan alabilir miyim? Ha? Aa. Ay. Oh, hepsini bitirdi. Arkadaşlar ben patlamış mısır almaya gidiyorum. Başka isteyen var mı?
Ben de istiyorum.
Ha? Aa.
İşte.
Ben de, ben de.
Hey, bana da alsana.
Aa.
Bana da al.
Hı?
Tamam tamam. Alabildiğim kadar alacağım.
Sağ ol.
Biba dur da ben de geliyorum. Bu kadar mısırı tek başına taşıyamazsın da.
Hı hı.
Çok gecikmeyin. Oyun birazdan başlar.
İşte son mısır paketi de geliyor.
Aa, teşekkür ederim.
Oy, oy, oy.
Aa, bu mısırları taşımak çok zormuş. Ay.
Oy, az kalsın düşürüydüm da.
Ha, işte kapıya geldik. Ha? Neler oluyor? Ha?
Oy.
Aa.
Oyunumuz başlamak üzeredir.
Hı?
Kapılar kapandı.
Aa.
Ne diyorsun uşağım?
Kapılar kapandı mı?
Evet, hepsi kapandı.
Ha? İzin verin geçelim. Biz dışarı patlamış mısır almaya çıkmıştık.
Mümkün değil. Kapılar kapandı.
Aa. Aa.
Buyurun efendim.
Ama onlar girdi.
Onlar locada izleyecekler.
Ben de locada izleyeceğim da.
Aa.
Hadi aç kapıyı.
Maalesef locada hiç yerimiz kalmadı.
Hı?
Aa.
Hı?
Aa. Aa. Ha?
Hı?
Peki o nasıl girdi?
O ışıkçı.
Oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen herkes kemerlerini taksın.
Ne olur izin verin geçelim. Oyun henüz başlamadı.
Şimdi başladı.
Peki öyle olsun. Gel taka hamsi.
Oy.
Ben tiyatro görevlisiyim. İçeri geçebilir miyim? Hı?
Oy, başardık da. Oy, oy. Oy.
Sen görevli değilsin. Oyun başladı, giremezsin.
Ha bu smokin bana küçük gelir. İçinde duramıyorum da.
Olamaz.
Vazgeçin çocuklar, oyuna giremezsiniz.
Oy, gel uşağım. Bana taka hamsi derler. Ben bu operaya gireceğiz değilsem gireceğiz. Bitti.
Çok özür dilerim. 2 dakika geç kaldık. Operada müzisyen olarak çalışıyoruz da geçebilir miyiz?
Tabii efendim.
Oy.
<laughs>
Hayır. Siz içeri giremezsiniz.
Oy, yine yakalandık da.
Ben bu oyunu izlemek istiyorum lütfen.
Ha, bırakın da geçelim da.
Olmaz. İnat etmeyin. Seneye izlersiniz artık.
Oy.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 la. Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar soprano için kopar. La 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 la.
Oo.
Muhteşem.
Harikasın.
Bayıldım.
Çok iyi. Duyduğum en iyi ses.
Harika.
Çok iyisin.
Operadaki balık.
Harika.
Çok eğlenceli.
Muhteşem.
Mükemmel bir ses.
Şu sesin
En güzeli, en değerlisi.
Çok iyi. Ben böyle harika görmedim.
Bayıldım.
Çok etkilendim.
Çok güzel.
La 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 la. İşte şimdi geliyor operadaki balık.
Madem kapıdan giremiyoruz, biz de kulisten gireriz.
Kolay gelsin de. Sıram geldi de.
Teşekkür ederim. Hey! Siz ikiniz durun!
Bu defa olmaz. Operadaki balığı izleyeceğiz.
Yüz uşağım yüz.
Durun! Bekleyin!
İşte şimdi geliyor operadaki balık.
Yaşasın operadaki balık. Seni seviyoruz operadaki balık.
Zavallıcık bayıldı da.
Buradan gitmeliyiz.
Koltuklarımızı göremiyorum.
Hemen buraya gelin.
Oy, bir sahneye çıktı.
Ne işin var senin orada? Gel çabuk buraya.
İşte operadaki balık.
Sana hayranım operadaki balık.
Ben de hayranım.
Çok iyisin operadaki balık.
Operadaki balık. Seni seviyorum.
Bu bizim Biba değil mi?
Ta kendisi.
Başla sen.
Hadi Biba, yapabilirsin. Sen operadaki balıksın.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar.
Çok iyisin Biba.
Gel buraya. Gel.
Gelme de git. Git.
Harikasın.
Çok iyi gidiyorsun.
Devam et Biba.
Operada bir balık var. Yüzgecinde patlamış mısırlar. Perdeler açılınca alkışlar. Soprano için kopar. La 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 la.
Mısıra bayılırım.
Oo, çok
Çok iyisin. Muhteşemsin. Harikasın.
Seni seviyorum.
Çok iyisin operadaki balık.
Operadaki en iyi balık.
Teşekkürler dostum.
İşte patlamış mısırlarınız geldi. Şimdi benim gitme vaktim. La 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 la.
Operadaki balık.
Hiç bu kadar güzel bir opera izlemedim.
Biba. Harikaydın.
Gelme. Gelme. Git. Sahnede kal.
Gel uşağım. Sarılacağım sana. Çok iyiydin da.
Gelme. Gelme.
Operadaki balık.
Bu hayatımda izlediğim en güzel
Biba.
Çok güzeldi. Harikaydı.
Çok iyiydin dostum.
Harikaydın.
Muhteşemsiniz.
Ne oluyor böyle? Bu da kim?
Çok iyiydin.
Aman bana bir şeyler oluyor.
Bu hayatımda izlediğim en iyi operaydı. Harikaydı.
Taka Hamsi'nin sayesinde.
Lafı mı oldu da? Biba, bence sen yazar değil opera sanatçısı olmalısın.
Oh, hayır hayır. Ben operayı izlemeyi ve öyküler yazmayı tercih ederim.
Haklısın Biba. Patlamış mısır yemek daha eğlenceli. <laughs>